Hocam.
Şimdi kaydediciyi de açtım. Şimdi arkadaşlar e, burada yapacağımız şey e, yüz kaydı efektini yapacağız. Bizim için neye ihtiyacımız var? Bir yüze ihtiyacımız var. Yüzü e, maskeleyerek ne yapıyoruz arkadaşlar? E, normal resimden çıkarıyoruz. Daha sonra görselin belli yerlerini taşıyacağız. Ne ile taşıyacağız? Taşıma araçları. Önce seçim araçlarıyla seçeceğiz. Bakın bunlar yüz. Ee, daha sonra bu e, işaret parmaklarını kullanacağız. İşaret parmaklarına ton ve doygunluk e, efekti vereceğiz. Daha sonra bunları birleştireceğiz. Sonra e, degrade ekleme yapacağız. Degrade ekleme. Sonra yazımız varsa yazımızı yazacağız. Öncelikle görselimi açıyorum. Bu görseli kullanacağız. Şimdi görselimde ilk yapmam gereken şey ne? Bu görseli arka plandan kurtarmak arkadaşlar. Bu görseli arka plandan kurtarmak için hızlı seçim aracılığıyla ne yapacağım? Bu görseli seçeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Önce başlangıç seviyesinde dediğim gibi e, manipülasyonları göstereceğim. Bunlar basit düzeyde olan manipülasyon çalışmaları. Daha sonra biraz daha zorlaştıracağız. Bakın burada şurası fazlalık geldi. Ne yapıyorum? Eksiyle ve şurayı da aynı şekilde eksiyle eksiltiyorum. Şimdi buradaki saç kıllarını da alacağım. Bunu yapmak için öncelikle seç ve maskele diyorum arkadaşlar. Seç ve maskele dedikten sonra şuradaki fırça aracını kullanıyorum. Eğer sizin de şu şekilde gelmiyorsa seç ve maskele dedikten sonra bunu şuradan yapıyorsunuz. Bakın görünüm kısmında kaplamayı seçtim. Soğan zarı dersek bakın burası şeffaf bir şekilde gelecektir. Ama kaplama dediğim zaman ben buradaki kıl şeylerini de görebiliyorum. Ve ne yapıyorum? Şuradaki düğmeyi kullanarak onları da buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bakın kırmızı olan yerlerden kurtarıyorum. Kıl kısımlarında almış oldum. Daha sonra ne yapacağım? Bunu e, bu işlemleri yaptıktan sonra e, katman maskesi olarak yeni bir katmana atıyorum. Şu şekilde olduğu gibi. Şimdi Sırasıyla gittiğimiz zaman bakın buraya biz kesme işareti yaptık. Yani e, katmanla. Ne yapmamız gerekiyor? Renk dolgusu eklememiz gerekiyor. Renk dolgusu nasıl ekliyoruz? Öncelikle şu şekilde solid renk diyorum. Arka plan rengi ekleyeceğim. Beyaz renk ekleyip daha sonra bu rengi ne yapıyorum? Aşağıya doğru kaydırıyorum. Sonra bu görselimi, bu kopyaladığım, maskelediğim görseli çoğaltıyorum. C T R L J ile. Şimdi şu anlık buna gereksinim kalmadı. Bunu da ne yapacağım arkadaşlar? Sağ tuş yapıp e, katman maskesini şöyle yaparak sileceğim tabii. Şöyle katman maskesi uygula diyeceğim ki yine arkası şeffaf olsun arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? Resmin belirli bölgelerini mesela şuradan seçtim. Belirli bölgelerini alacağım ve bunu farklı bir katmana atayacağım. Nasıl yapıyoruz farklı bir katmana? Size aynı efektini göstermiştim. Farklı bir katmana atabilmek için sağ tuş yapıp arkadaşlar ne yapıyorum? Kesme ile katman diyorum. Bunu dediğiniz zaman bakın burası kesilmiş oldu. Yine geliyorum alt kısımdan bir yeri. Yine bu bunu seçmem gerekiyor. Alt kısımdan belli bir bölgeyi yine ne yapıyorum arkadaşlar? Seçiyorum. Ve yine aynı şekilde farklı bir katman atacağım. Kesme ile katman dedikten sonra bunu da ne yapmış oldum? Farklı bir katmana eklemiş oldum arkadaşlar. Sonrasında yapmanız gereken şey ne? Biz burada e, el olan kısımları getireceğiz şimdi. El kısımlarını getirmek için dosya menüsünden aç seçeneğini kullanıyoruz yine. Buradaki işaret olan parmakları geliyorum. Sağdaki için sağ, soldaki için de solu kullanacağız. Bunları nasıl ayıracağız? Tabii ki de neyi kullanıyoruz? Seçim aracını, yani hızlı seçim aracını. Öncelikle bunu seçiyorum. Seçtik. Daha sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Görselimin yani portre J P E G'in üzerine getiriyorum. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra biraz küçültme işlemleri falan da yapacağım. Geliyorum bu görsele. Geliyorum. Bunu biraz ne yapıyorum? Sola doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Sola doğru kaydırdık. Sola doğru kaydırdıktan sonra bu resimdeki eli C T R L T ile biraz ne yapıyorum? Küçültüyorum ve biraz hafif döndürmem lazım. C T R L T ile hafif çeviriyorum şu şekilde. Şöyle dilerseniz de biraz daha küçük hale getirebilirsiniz şu şekilde. Biraz daha kolu gözüksün. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu resme uygun renk vermem gerekiyor. Onun için de e, ton ve doygunluk kısmını seçeceğim. Ton ve doygunlukta bunu dört yapıyorum. Bunu da şu şekilde eksi yirmi gibi bir değer veriyorum. Tabii bu sadece bu ele uygulanacak. Eğer şunu işaretlersem sadece bu ele uygulayacaktır. Bunu işaret kaldırdığı zaman bakın bütün resme uygular. İşareti işaretlemem lazım ki sadece ele uygulasın arkadaşlar. Şunu bir daha ben işaretledim mi? Anlamadım. Silip tekrar şey yapacağım arkadaşlar. Geliyorum tekrar ton ve doygunluğa. Ne yapıyorum? İşaretliyorum bunu. Sadece işaret gösteren parmağı uygulasın istiyorum. O yüzden bunu dört yapıyorum. Bunu da eksi yirmi yapıyorum. Sadece ele uygulayacak bunu. Daha sonra kapatıyorum. Şimdi aynı şekilde buna da aynı şeyleri uygulayacağım. Bu sefer bunu sağa doğru itiyorum arkadaşlar. Sağ tarafa doğru itiyorum. Daha sonra geliyorum. Buradaki el görselinde bu seçili olduğu için seçim aracını aldıktan sonra ne yapmam gerekiyor? Şunu seçili hale getirip buradaki eli işaretliyorum. Buradaki gitmiş oldu gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bunu yine ana görselimin olduğu yere sürüklüyorum. Yine burada C T R L T ile biraz küçültme ve şu şekilde küçültme ve hafif düzleştirme özelliği veriyorum. Şu şekilde. Daha sonra bakın renk tonlarına dikkat edin. Aynı renk tonlarını vermek için biraz daha büyüteceğim çünkü diğer elle daha uygun hale gelsin. Şu şekilde. Daha sonra ne yapıyorum gençler? Buradaki ton ve doygunluk kısmını alıyorum. Bunu yine dört yapıyorum. Bunu da yine eksi yirmi yapıyorum ki aynı renk tonları oluşmuş olsun. Evet, bunları bakın kaydırma özelliklerini yaptık. Elleri getirdik. Bakın sırasıyla yapmamız gereken şey neymiş? Buraya kadar biz de yaptık. Bunları birleştirmiş daha sonra. Bunları birleştirebilmek için hangi klavye kısa yol tuşunu kullanıyoruz? Ee, C T R L C T R L Shift Alt E'yi kullanıyoruz. Şimdi biz de geliyoruz. C T R L Alt Shift E tuşlarını kullanarak hepsini ne yapmış olduk? Bir katmana e, eklemiş olduk. Şimdi burada tabii bunların hepsine bir isim versek daha iyi olur arkadaşlar. E, her bir e, şeye isim vermemiz önemli. Sonrasında arkadaşlar filtrelere geliyorum. <clears throat> Önce bunu akıllı nesneye dönüştürdük. Akıllı nesneye dönüştürdükten sonra filtrelerden filtre galerisine geliyorum. Filtre galerisinden de bakın doku kısmında yamalı efekti var. Bu şekilde küçük küçük kareciklerden oluşturuyorum bunu. <laughs> Şu şekilde işlem işte bire bir olabilir. Tamama basıyorum. Bu şekilde oldu. Daha sonra çok böyle e, opaklığını ne yapıyorum arkadaşlar? Düşürüyorum. Şöyle yüzde otuz beşlere falan getiriyorum. Şu şekilde. Yaklaştırdığımız zaman şu efekti göreceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar yine biz C T R L Alt Shift E ile bakın bunu da birleştirdik. Daha sonra yapmam gereken şey ne? Şuradan degrade eşleme yapacağım. Degrade eşlemede e, size Google Drive'da e, degrade'lerle ilgili bir e, eklenti gönderdim. Onu buraya yükle diyerek yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yükle dedikten sonra oradaki e, şey G B R uzantılı zaten. Yükle dediğim zaman bakın pardon G R D uzantılı bu dosyayı size gönderdim. Siz de yükleyin. Burada bir sürü hazır degrade'ler me-, var mevcut. Daha sonra buradan hazır bir degrade'i seçiyorum. Mesela şu olabilir. Tamam bastım. Bunu böyle bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Opaklığını düşürüyorum arkadaşlar. Opaklığını düşürüyorum ki biraz renk versin diye. Tamam dedikten sonra bu şekilde arkadaşlar işlemimiz bitiyor. Yani bu, bunun işlemin adı yüz kaydırma efekti olmuş oluyor. Şu şekilde yüz kaydırma efekti diyoruz biz buna arkadaşlar. Bu şekilde çalışmamız, daha sonra bunu dilediğiniz şekilde JPEG olarak, P N G olarak, P D F olarak kaydedebilirsiniz. Kendi yüzünüzü bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela elleri biraz daha yüze göre büyütebilirsiniz arkadaşlar. Hani E, şu şekilde C T R L T ile, tabii hepsini biz birleştirdik, o yüzden olmaz. E, daha önce yapmadan önce e, bunu biraz daha büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dosya menüsünden farklı kaydet ile ben JPEG olarak kaydedeceğim. Size tam boyutunu da gösteriyorum. <clears throat> Biri gitti galiba gençler, değil mi? Evet. Şu şekilde çalıştır şey yaptığımız zaman
Bir şey Sude'ye sesiniz yok.
Hocam ben çıkıp tekrar gelmiştim. Şey, sesiniz gelmiyordu.
tamam. Bu şekilde yüz kaydırma efekti yapmış olduk arkadaşlar. Sizlerden de bu çalışmayı bekliyorum. Yine videoları atacağım. Yaz, geçen hafta işlediğimiz yazı efekti, yazı efektlerinden bir tanesini attım. Diğerlerini de atacağım. Bunları da atacağım arkadaşlar. Bugünün ilk çalışması yüz kaydırma efektiydi. Bu şekilde bir çalışma olmuş oldu.